Şimdi bu darbe oyunlarında e, Oğuz Hayri'de vücut bulup e, Türk olarak oynuyor. İşte benim yaşam standartlarım şeyinde. Çünkü e, büyük bir ihtimal hocası da e, Ömer dayım oluyor, onun hocası. Hocası olarak oynayan da Ömer dayım oluyor ve işte e, işte onun Hayri ile Serpil'in tövbesi işte annemle ve bende çakıştığı için de beni e, devamlı anam oynatıyorlar ki Hayri ile e, Serpil'in tövbesini devamlı e, işte kendi annemin enerji bedeninde oynayıp devamlı o ikisinin affedilmesi. Çünkü biri e, e, dolandırıcılığa, diğeri e, cinciliğe giriyor. Kahve falı bakmaya giriyor. E, işte e, ve işte ama bunları hep şeyde üzerinden oynuyorlar. Yani Alen Nurcan üzerinden oynuyorlar. Onun bunun üzerinden oynuyorlar ama aslında e, vücut bulan e, Oğuz olduğu için e, annesi e, Serpil Mevpil, e, Nurpil olarak, Nur, hani Nur cemaatinden Serpil değil de Nurpil olarak bu sefer Mevpil, Mevpilliğe geçiyor. Yani Mevlevi Serpil'i oluyor bu sefer ve Amerika'ya Mevpil olarak yazdırıyorlar UNESCO üzerinden. UNESCO üzerinden Mevpil oluyor. E, yani e, yani Nurpil bir geri plana atıyoruz. E, affedersiniz. E, e, <laughs> Nur, Nurcan Mevpil diye demiştik. Nurcan'a e, iade edip e, şeyi Serpil'e e, neydi ismi? E, Nurpil, Nurpil'den sonra e, Serpil, e, Serpil, Nurpil'den sonra Mevpil olarak devreye geçiyor bundan sonra da. İyi günler.